Herkese merhaba arkadaşlar, ben Metehan. Bugün sizinle Minecraft'ta yapı kapışması yapacağız. Tabii ki de gözü kayık gözüken skinli arkadaşım Ahmet yanımda. Merhaba Ahmet.
Merhaba.
Şurada gözü kayık biliyor musun? Birisi yukarıda, birisi aşağıda. Çok cix bir kapı.
<laughs> Kanka sen bana gözlüğün altı yukarısından bakıyorsun.
Yeah. <laughs> Ben kendim kendimi göremiyorum.
<laughs>
Evet arkadaşlar, yapı kapışmasını ee, ne onu size söyleyeceğim birazdan.
Evet, başlattım ben.
Evet arkadaşlar, ikimiz de videodayız. İkimizin de e, kanalın linki aşağıda vereceğiz. Değil mi?
Yani ne yapacağız bugün?
İkimizin de videosunu beğenmeyi unutmayınız. Gör, aa, bakın arkadaşlar, Ahmet'inki mavi, benimki Y P yazan kırmızı.
Sordular. Sordu. Hani izleyiciler sordu mu? Onlara ne?
<laughs> Benimki daha şekilli. Yeah. <laughs> Ya vurma, vurma.
Lol lol. Lol. Arkadaşlar makroyu basıyor. Bak bak görüyor musun makroyu?
Hayır, makro falan değil. Doğru düzgün bir adam gibi.
Bak ya bak bak bak. Oha arkasına dönüp
Tamam hadi gel yapı, arkadaşlar yapı kapışması yapacağız. Bunu anlatalım. İlk ben anlatıyorum o zaman.
Anlatayım.
Arkadaşlar yapı kapışması mesela e, ara, e, ikimiz bir şey seçeceğiz. Mesela bir kale ya da başka bir şey. E, onun e, ikimiz de yapmaya çalışacağız. Kiminki güzelse oylama yapacağız. Siz de oylamanızı yapacaksınız arkadaşlar. E, oylamanızı tabii ki de yorumlardan yapacaksınız. Evet, ne yapalım?
Ee, bence bilgisayar yap.
Bilgisayar mı yapalım? Bilgisayar yapıyoruz. Hadi başlayalım. on dakika on dakika süremiz var be.
Biliyor musun?
Okey.
Aynen öyle. Hemen ben başlıyorum. Dur lan süreyi yapmadık.
Bilgisayardı değil mi? Tamam, bilgisayar yapalım.
Arkadaşlar bir saniye süreyi ayar. Arkadaşlar bir daha
Ya sesini kıssana, sesini, bana ses geliyor. Hah böyle. Tamam, güzel.
Bekledim. Evet.
Şöyle bir şey yapayım ya da e, şöyle. Bilgisayarımızı güzel bir şekilde yapmaya çalışacağım. Hadi iş bismillah.
Evet.
Televizyona benzeyecekti neyse artık.
Aynen öyle.
Masayı kafadan
Sen laptop mu yapıyorsun, masaüstü mü yapıyorsun?
fark etmiyor.
üç.
Aslında bulabilir.
Açıklama kısmı. Ee, hop, şöyle de cam ekleyeyim.
Tahtaya benzedi mi acaba? Bunu yaptım abi. Bırak. Bu arada bir ilk, ilk birinci dakikaya girdik şu anda. Arkadaşlar hani daha fazla bu tür içerik yapmak bir video beğenirseniz çok
Ben de sesin gidiyor biliyorsun değil mi? Ben söyleyeyim. Arkadaşlar e, siz duymadıysanız diyor ki e, daha fazla istiyorsanız video beğenin diyor. Evet, gerçekten de beğenin. <laughs> Alo.
mutlu.
Ha, tamam, sesin gitti zaten.
Ben konuşuyorum şu an. Ne? Kendime geç.
Şimdi şöyle bir ya da tamam ya. <laughs> Benimki biraz çok cix oldu. <laughs> Kaç dakika oldu? Bak, bakmıyorsun değil mi? Evet, bakmıyormuş. Evet. Evet.
Hayır.
Şöyle biraz daha büyüteyim.
Bak. İlk oldu ya. Aa, bayıldım. Şimdi falan da kurtarır.
Sesin gidip geliyor ha, söyleyeyim.
Ya bana ne Allah Allah.
<laughs>
Niye gidiyor acaba?
Niye gidiyor acaba? Niye gidiyor acaba?
Lan
Hayır, kaçtılar. Neyse tekrar yapacağız o zaman.
niye kaçtı lan? Merak ettim oğlum, ne oluyor?
Yok bir şey. Bakmak yok abi, bakmak yok. Bakmak yok adamım. Bakmak yok.
Tamam ben istemiyorum.
Ha, tamam. Şimdi de bir şeyler yapalım, bir şeyler. Benden baktın değil mi güldüğüne göre?
<laughs>
Evet bak. Baktın mı? Yemin etme bakmadıysan. Baktın, evet. Yani gördüğünüz gibi arkadaşlar, ee, yani yorumlara benimki güzel diye yazarsanız ee, çok güzel olur. Çünkü bu benden kopya çekiyor.
Vallaha bakmadım. Bak
O zaman niye yemin etmiyorsun?
bak ne oldu biliyor musun? Bakacaktım tam aşağı inecektim. F beşteydim, bakmadım ama. Yemin ederim öyle. Allah çarpsın.
Tamam tamam.
Bakalım arkadaşlar. <laughs>
Evet, evet, evet. Evet. Evet, devam edelim. Evet, evet, evet. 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 <laughs> Buradan yapmayalım, şöyle bir şey yapalım.
Ben ben
Evet, evet, evet.
Hoparlörden. Bir saniye arkadaşlar, ben videoyu durdurup geliyorum.
Öl artık.
Yünlere yapan adam.
Hayır.
Yünlere makro basan adam. <laughs> Allah kahretsin. Bu ana ben şurayı devam ettirmeyi unuttum. Özür dilerim.
Evet arkadaşlar, çok güzelse beğenmeyi, videoyu beğenmeyi unutmayınız.
Tamam bitti.
Evet, yorumlara lütfen. Benim işim bitti.
Hayır oğlum, daha göstereceğiz izleyicilere. Dur şimdi de benimki daha bitmedi. altı dakika var.
<laughs> Neyse hadi bakmayayım. Bakacaktım da neyse bakmayacağım. Bakmadım, bakmadım. Merak etme, bakmadım.
Verin bak vallahi döverim. Aslında bu arkadan bağlanıyor değil mi? Doğru. Şöyle bakar.
Evet, evet çok güzel oldu. Evet.
A- Amin canım, amin amin, tamam. Kıraydı.
Arkadaşlar, ee, farklı yani e, blok koyma sesleri falan duyarsanız bu Ahmet'tendir. Sesini kıs diyorum. Niyeyse hala geliyor sesi. Blok sesi.
Minecraft'ın sesini mi kapatayım, ne yapayım?
Ana sesini biraz kapatsan.
Lan.
Helal olsun, yüzde bir yaptı. Helal olsun.
Abi bak bu mouse içime sinmedi ama
Arkadaşlar bilgisayar oyunumuz e, kurtla at oluyor. E, bu e, bu oyunu indirmek istiyorsanız video beğeni. Şaka yapıyor tabii ki. <laughs> Bin, bin, bindirir misin beni? İha! Dur bindir beni. Bindir beni.
kim geç anlayan anlamıştır.
Tam bitti mi işin?
Bitmedi. Daha klavye yapacağım.
Evet arkadaşlar, şimdi birbirimize göster birbirimizinkini gösteriyoruz. Oo, bilgisayar çok büyük.
Bu ne
Evet arkadaşlar, benimki böyle.
kız?
Ee, kiminki güzelse onun ismini yazın. Mesela Ahmet'in, bak kırma.
on iki
Ahmet'inki güzelse Ahmet yazın. Benimki güzelse Metehan yazı, yazabilirsiniz. Ee, o güzel olmuş. Gerçekten güzel olmuş. Müthiş.
Sus.
Seninki müthiş olmuş.
Arkadaşlar kiminki güzelse yazın ki. Hani
Bence çoğu kişi sana verir oyu. Çünkü seninki güzel.
İnkira bak çöpe benziyor lan. Abi bir şey soracağım. Bir şey.
Efendim?
Kasası nerede bunun?
Efendim?
Bilgisayarın kasası nerede?
Ben kasa yapmadım. Ve sen benden kopya çektin değil mi şu alt kısmında?
Bakın gençler. Şurası R. Bak şu R. Şu hard disk falan filan neyse.
Şunu benden kopya çektin değil mi alt kısmı?
Hayır. Vallahi kendim öyle yaptım.
İyi hadi tamam. Evet arkadaşlar, bence çoğunuz Ahmet e, Ahmet'e verebilir diye düşünüyorum. Neyse.
Arkadaşlar açıklama kısmında oylama linki var. Oradan kiminki güzelse e, şey yapın. Hatta iyice göstereyim görün arkadaşlar. Mouse şu şekilde. Makas Logitech mi ne?
Bak kuruyor bir de.
<laughs> Ne neyse. E,
Bence seninki çok güzel de. Evet arkadaşlar, daha iyi fazla yapı kapışması, kapışmasını istiyorsanız video beğenmeyi ve abone olmayı unutmayınız. Diğer videoya kadar.
e, videoyu beğenmeyi
Efendim?
videoyu beğenmeyi
Evet. Diğer videoya kadar hoşça kalın. Bay bay.
Bay bay.